İyi akşamlar, hoş geldiniz. Ee, e, çok fazla tabiri caizse müşterim var. Ee, her zaman iddia ettiğim gibi fal kahveden ya da avuç içinden bakılmaz. Gözlerin içinden, gözlerin damarlarından, ter bezlerinden, kirpik izlerinden, insanın sekmelerinden, yani her şeyden bakılabilir. Hemen başlayalım ve ne olduğunu gözlemleyelim istiyorum. Yasin Bey her gece yattığında e, sabah uyandığı zaman e, özellikle sağ tarafa yattığı için şurasında bir iz oluyor. Yanağında bir salyayla karışık baskı izi. Ve gerçekten olmayan bir ülkenin haritası gibi çıkmış. Herkesin izniyle, doğanın izniyle, her şeyin izniyle diyelim. Başlayalım. Size yol görünmüyor. Ee, aynı şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Ee, işe gidiyorsunuz sabahları, akşamları dönüyorsunuz. Yani yıllarca böyle bir hayatınız olacak. Sizi şaşırtan unsurlar e, şu minvalde olacak. Aa, işte karşı mahalledeki Nurdan ablanın kardeşine araba çarpmış. Ne olmuş? Hastanede şu an iyi. Vah vah. Çok üzüldüm. Şeklinde şeylere şaşırır hale gelecek kadar sıkıntılı bir hayat gözlemliyorum. Ne yapmalıyım diye soracak olursanız bir şey yapamazsınız. Hayata baştan başlamalıydınız. E, Fakat yaşınız ve burcunuz itibariyle nefes almaya, yemek yemeye devam diyelim. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.